Evet, yeni bir videodan tekrar merhaba. Millet, bugün Gambit deniyoruz. Gambit çok güzel bir potansiyel. O yüzden bir videosunu çekeyim dedim. Bir de bir arkadaşım rica etti benden çekebilir misin diye. Hem onun için hem sizin için. Çünkü kasılması gereken bir karakter. O yüzden bugün bir Gambit deniyoruz. Şöyle destek olarak da hedefin kaçınma oranının %20 kadarını yok sayar. 3 tane ondan 2 tane süper kötü kullandım. Hemen bir başlayalım. Bakalım Gambit nasıl bir karakter. Şimdi size kombosunu da göstereceğim. Arkadaşlar 3 6 5 yapacağız. Ve 6'nın dolmasını beklerken de 3 5 yapacağız. Hemen gösteriyorum şu an şurada. Şimdi şöyle. Evet, 3 6 2 tane adamın inmesini bekledim. 5 yaptım. Şimdi birazcık kaçıyorum. Şimdi tekrar 3 5 yaptım. Şuralarda bir yerde ilk fazı geçmemiz lazım. Tekrar 3 5 yapıyorum. Evet. İlk fazı geçtik. 30 saniyeden kısa sürdü. Şimdi bize saldırmayacak. Evet, bu fazla saldırmıyor. 3 5 yapıyorum. Gayet güzel hasar. Bakın tek şeyde 6. skill'i kullanmadan 5 var. Şimdi bir de 6. skill'i kullanalım bakalım ne kadar. 3, 6, 2 adamın inmesini bekledim ve 5 yaptım. Kaç? 12, 13 bar falan gitti. Gayet güzel. Şimdi şöyle gelelim. 3-5 yapalım tekrar. Arkadaşlar bu karakterin güzel yanlarından biri de şu. Bakın işte şimdi size tekrar göstereyim. Atlasın gelsin üzerime. Evet. Bakın 3-5 yaptığınız zaman 5'i vururken aynı anda hareket edebiliyorsunuz. O çok güzel. Bu sayede işte saldırılarından falan da kaçabiliyorsunuz. Bakın 3-5 yaptım tekrar. Görüyor musunuz? Hareket edebiliyorum. Çok güzel. Şu an şundan bir kaçalım. Bu sefer 6'yı biraz hızlı bastım. Aslında onu yapmamam gerekiyordu. 3-5 yapalım. Gayet güzel. Şöyle halkalara gidersek iyi olacak. Çünkü hem o sırada da 6. skillimiz de dolar. Güzel olur. Şöyle gidelim. Ve evet. Şimdi biraz daha bekleyelim de 6. skill gelsin. Evet. İki karakterin inmesini bekledim yanıma. Ve sonra 5'e bastım. Çok az bir canı kaldı. Bu sefer biraz az gitti. Ama bunu burada halkalara gitmeden hallederiz ya. Şimdi şöyle 3-5 yaptım ve bitti. Bu kadar. Şimdi ben size bunun yeteneklerini daha detaylı göstereceğim. Hemen şöyle yapalım. Bir devam et diyelim.
İlk önce yeteneklerini göstereyim, sonra farklı bir modda daha deneyelim. Çünkü ön bilgi vermem gerekiyor. Vermezsem olmaz. Şöyle yetenek ön izlemesi diyelim. Şimdi arkadaşlar şunu da şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Bunun skill rotasyonu 3, 6, 5. Bunu hızlı bir şekilde de yapabilirsiniz. Şu şekilde 5'i vurmasını bekliyorsunuz tabii ki. Ancak şu biraz daha etkili. Bunda hasarın azalma durumu var. Şöyle 3, 6 yaptınız. 2 tane yancı geldi hemen yanına ve 5. Yani 1 ya da 2 saniye bekliyorsunuz. Yani Moonstone'da yaptığımın aynısı. Şöyle tekrar yapıyorum. 3, 6. Evet, ikisi de inince 5'e basıyorum. Bu biraz daha etkili. Ama istiyorsanız, üşeniyorsanız, bunu yapmak istemiyorsanız direkt 3, 6, 5 de yapabilirsiniz. Burada hasarı biraz daha az olur. Şimdi çıkalım buradan. Bu sefer Null'da denemeyeceğim. Çünkü sürekli Mephisto Null, Mephisto Null olmuyor. Şöyle yapacağız. Buradan ben şeye gireceğim. Corvus Glaive'e gireceğim. 69. seviyeye kadar açmışım bunu. O yüzden 69'da gireceğim. 69'da şöyle bir takımla devam ediyorum. Yani yanına da şöyle yani süper kötü de koyabilirsiniz. Kaçınma oranını yok say veren karakterler de koyabilirsiniz. Ama ben böyle bir gireyim. Hiç uğraşmayacağım kaçınma oranı yok say koymakla. Siz öyle de yapabilirsiniz. Yanına kaçınma oranını yok sayan karakterler de koyabilirsiniz. Şimdi bir başlayalım bakalım. Corvus Glaive'i alabiliyor muyuz? Corvus Glaive geldi. Karakter değiştirdim. Şöyle evet 3, 6. İkisi de geldi ve 5 yaptım. Bu sefer az gitti çünkü hasardan kaçtı gördüğünüz gibi. Tekrar 3, 5. Bu arada 3, 5. skill'in bir güzel yanı da canınızı yenilemesi. Şu zehirli bulutlar beni yakalarsa kötü olur. 3, 5 yaptım. Tekrar. Arkadaşlar 3-5 yaptıktan sonra diğer skill'leri kullanmayın. Çünkü Gambit kolay ölüyor. 3-5 yaptıktan sonra kaçın. Bakın şöyle yapıyorum ve kaçabilirsem eğer. Şurada 6. skill harcamayacağım. Bir sonraki turda harcarım. 3-5 yapıyorum. İşte bazen kaçıyor. Bazen çok güzel hasarı tutturuyoruz da bazen kaçabiliyor bizden. Şöyle 3-5 yaptım. Şöyle kaça kaça gidiyorum. Evet. Şimdi bayağı bir krater açtı burada. Bu kraterler de.
Şimdi burada zıplayıp üzerimize gelecek. Oo. Şöyle evet. 3-6 yaptım. İki karakterin inmesini bekledim ama kaçtı ya elimizden biraz. Ama gene de vurduk. Gayet güzel. Şimdi burada oh. Şöyle kaçalım. Tekrar 3-5 yapıyorum. Kaçıyorum tekrar. Evet, skill'ler dolunca 3-5 ve bitti. Gördüğünüz gibi 1,5 dakika falan sürdü. 69. seviye. Çok daha yüksek levelleri de yaparsanız emin olun. Yani gayet güzel bir karakter. Kasmanızı tavsiye ederim. Şimdi girip bu karakterin bir şöyle kapatayım. Bir ne yaptığıma bakalım bu karakterde. Nedir bu karakter? Neyin nesidir? Ne işe yarıyor? Nasıl yapıyor bunları? Şöyle kostümünü aldım. Sadece nadire kadar basabilmişim. Çünkü bu özel bir karakter. Hani bunun biyometriğini bulmak biraz zor. O yüzden hani mesela ben 120 olunca bunu epic yaparım ama şu anlık yok elimde. Devam edelim. Bu arada ben buna kostüm özelliği olarak ne getirmişim? Enerji saldırısı ve yetenek bekleme süresi. Zaten getirebildiğiniz yerde saldırı getirin. Bunu hep söylüyorum. Arkadaşlar özel ekipman olarak enerji olacak. Enerji dışında pek iş yapmaz diğer CTP'ler bunda. Kaçınma yoksayı olabildiğince gene yüksek getirin. Zincir darbe hasarını işte 30'a 200 işte. Bildiğiniz gibi zaten. Kızgın halkın gücü. Sıralama 5. Yetenekler full. Karakter ekipmanına en son bakalım. Detaylara girelim. Bekleme süresi, savunma yoksa kritik hasar, kritik oranı ve saldırı hızı fullenmiş. Hatta bayağı bir aşmış da benim, öyle söyleyeyim. Yani buraları fulllemeye çalışın zaten ama öncelikle her zaman söylediğim gibi bekleme süresini azaltıp fullleyin. Saldırıyı olabildiğince yüksek tutun. Daha sonra savunma yoksayı fullleyin ve diğerlerini de yükseltebildiğiniz kadar yükseltin. Evet, karakter ekipmanına da son olarak girelim. Enerji saldırıları olabildiğince yüksek, varsa 6 yıldız takın. Güçlendirilmiş slotlara 5 güçlendirilmiş slot açmanıza gerek yok. 4 de açabilirsiniz. Bu şekilde hatta zaten benim değerlerim aşmıştı. Mesela kritik oranı falan hep aşmıştı. Yani gördüğünüz gibi böyle 5 slotta açmaya gerek yok. Ben belki ileride bu uruları biraz değiştirebilirim. Yani şu şekilde takmışım. Ben gördüğünüz gibi hiç Odin urusu yok. Hatta bir tane saldırısı da burada 5 yıldızmış. Şunu bu arada fullleyebilir miyiz? Yok. Elimde 5 yıldız enerji saldırısı yokmuş. Neyse. Hatta bir tane şey saldırısı da işte 5 yıldızmış. Hani gayet de güzel verim aldık gördüğünüz gibi. Bu karakteri ben kasmanızı tavsiye ederim. Elinizde varsa. Özel bir karakter belki elinizde olmayabilir ama varsa kasın. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.